Zamanında burada dedem, babam, birçok insan çalıştı. Şimdi de ben çalışıyorum. Bu aslında babadan oğula gelen bir meslek.
Biz burada yıllardır bir aile gibiyiz. Bu stratejik bir ürün gibi adeta. Biz şunu biliyoruz. Buraya yurt dışından gelen bir turist burada kötü davranıldığında Türkiye'nin imajını ve İstanbul'un imajını da sarsıyor. Çok kurslar veriyoruz personele, eğitimlerden geçiyoruz. Mesela bir örnek vereyim. Teknelerde elektrik var, su var. Bu su nereden geliyor? Bazen işte İSKİ bile sular idaresinden gelip suyu okumuyorlardı. Bize dedik ki ya bu suyu saatte okumaya gelmiyorsunuz ya burada su mu olur diye şaşırmışlardı. Çünkü burada düşünün, buraya su çektirmek ne kadar zahmetli. Belki de müşteriler bize soruyor bu balık ekmeğe lezzet katan nedir diye. Belki de burada verilen mücadele, buradaki emek de alın teridir diye düşünüyorum. Biz yaptığımız işin ve yapılan işin gerçekten şükrünü bilerek Eminönü'ne gelirken sürekli Allah'a şükrediyoruz. Herkesin keşke şöyle bir işim olsun dediği babadan oğula geçen mirası taşıyoruz gibi görüyoruz. Çünkü benim burada yaptığım miras çocuğuma da pay sahibi. Talha kardeşimizin dedesinin babasına bıraktığı miras. Bugün Talha'nın burada birine kötü davrandığında bu kötü miras kendinden sonraki nesillere gelecek. Bu şuurla ticaretimize şekillendirmeye çalışıyoruz.